İşte üç T'nin maceraları.
İlla.
Evet. Evet. Şu anda dövme yapılıyor. Biraz dans edelim ya. Amerikan Patriot'unu izliyoruz şu anda. Son çıkan bölümü, filmin.
Let's focus on the quiz, please.
Oğlum biraz, biraz rahat dur. Biraz rahat dur.
Tamam bırak.
Doğru düzgün dövme yapayım.
Tamam ne ama daha ne yapayım?
Adam duramıyorsun ki.
Kim duramıyor?
Sen hadi ya kıpır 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 böyle.
Evet tamam kıpır kıpır ediyorum ama yapacak bir şey yok. Yerimde duramıyorum. Enerjik doluyum.
Aa. Abi dövme yapacağız ya.
Tamam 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 oldu bir dakika.
Dur ya, dur ya. Sakin ya.
Sakin o zaman çek. Bu oldu değil mi? Süperdi bu ya. Ama gerçekten bak benim nasıl oldu? You see? Sırtımdaki dövmeyi görün. Evet sayın seyirciler. Şu anda inanılmaz bir atmosferdeyiz. Sıcaklık yaklaşık kırk derece. Nerede miyiz? Evet, Akropolis'teyiz şu anda. Görmüş olduğunuz tepedeki bina Akropolis ama şu anda inşaat halinde. İnanılmaz bir sıcaklık var. Ben bile ne yapacağımı bilmiyorum şu anda. Çok sıcak ve bu bina hakkında size biraz bilgi vermeye çalışacağım. Bina eskiden e, krallara ait, krallar döneminde kullanılıyormuş. Kralların işte e, büyük saray sahiplerinin kullandığı ev sahibi gibi bir şeymiş işte. Öyle bir şey diye biliyorum ben. Tahminime göre. <laughs> Uh, hey, tourist, come here, come. I want to ask, what do you know about this place? Do, where are you from? Where are you from? Australia. Uh, we are coming from a famous Turkish T V program. Hello. Uh, how are you? It's very hot. Uh, Australia is hot like this. Evet dedik ki meşhur bir Türk televizyon kanalından geliyoruz dedik. Avustralya'da böyle sıcak olup olmadığını sorduk. Evet, Avustralya'da sıcak, biliyorsunuz kangarular var orada. Uh, kangaroos. Yeah. Let's jump like kangaroo all together. Come. <laughs> Üsküdar'a giderken sensin benim hayatımın kadınısın. Yeah. Ah. I hate this. Yeah. Çok dar bir havuza tepeden atlayacağız. Ölüm tehlikemiz var. Yok mu derseniz evet var. Ama biz ölüme meydan okuruz. Meter ve ben. Yes. iki üç. Nasıl? Nasıl? Oh yeah. Nasıl? Oh my. Ah. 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 Oh yeah. Yeah. Allah Meter durmuyor. Father in left side, babası. Ee, çok güzel bir kızı var. Belki şimdi kızını isteyeceğim babasından. I, I just want to say you that if, for example, you want to see you and your daughter me like uh, together married, what do you think about this?
How much money do you
Aman aman aman. Aman kızını istedik, Türk adetine döndü bu adam. You and uh, your girl, we should marry. He's saying like this. Uh, no.
Is it okay?
Vay işte görüyorsunuz.
Okay.
Yeah. Yeah, I love her so much. İşte hayatımın bayanıyla beraberim. Tam bir e, şey yaşanıyor şu anda. Aşk yaşanıyor burada. Hayatın bayanıyla beraberim. Gerçekten inanılmaz sahneler. İkimiz de süper bir gözlük bulduk. Yani ne bileyim ya. Hiçbir anda bırakasım da gelmedi ya.
Come. You looking like a rock and rock and rock and roll man. We came to this place. We rock this place. You know, one, two, three.
Uh, knock, knock, knocking on the door.
Nah, nah, yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Uh, yeah, yeah, yeah. We come to this place. We rock this place with you.
I don't know this.
Everybody knows us. We are a famous person. Yeah. Dance, dance.
Dance, dance.
Yeah. Yeah. Oh, oh, yeah. Boom, boom, bum, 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 bum. Yo, I like that, move it, move it. I like that, move it, move it. I like that, move it, move it. You like that, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Oh yeah, baby.
Yeah!
Ee, görmüş olduğunuz arkadaki bina ne diye soracaksınız bana. Arkada görmüş olduğunuz bina parlament binasıdır. Ee, siyaset meydanının olduğu yerler. Ee, genellikle siyaset yapılır burada. İşte görmüş olduğunuz gibi. Ee, askerleri de görüyorsunuz. Allah bu askerlere kolaylık versin. Ee, çünkü bunlar güneşin altından sabahtan akşama kadar bu hareketleri yapıyorlar. Ee, ve inanılmaz bir sıcaklık var. İnanılmaz.